Dediğini
Arkadaşlar merhaba. Bu akşam Minecraft videosu çekiyorum.
Haberin olsun. Yine de yani belki götürür de tartışmışlar martışmışlar öyle bir şey olmuş.
Şimdi Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Baba bir susar mısın?
Kimse demiş.
Arkadaşlar babam yine susmuyor.
Babasının numarası bende yok. Millet gilleti gari
APK mod diyor.
Herkes hastanelik hastanelik oldu.
Oyna diyorum arkadaşlar. Birçok oyun modlarımız oldu.
Tamam. Ha.
Hayatta kalmamız var. Hayatta kalmayı ne? Yaratıcı yaratıcı. Arkadaşlar bakalım hangisini seçsek acaba? Arkadaşlar
Böyle zannetip kitap okudum.
La bak hele o şorun bak bu ne?
ben şimdi dünyamı
Şerefsiz şerefsiz dur şoret karda.
Niye?
yeni oluşturuyorum arkadaşlar.
He İsmail. He.
Dünyamı yeni oluşturacağım.
La vallahi durum sıkıntılıymış la.
Oyun modu yaratıcı.
Ya bu yani o karı ilçe dedi Hikmet de o durum o değil.
Devam et dedim. Oluştur diyorum arkadaşlar. Oluşturdum. Bakalım inşallah dünyamız güzel çıkar.
Ya durum şey bu babasıyla tartışmış demiş ben intihar etmeye gidiyorum.
Hadi bakalım.
Vallahi billahi. Dayı bunların aile geninde de var bu.
Arkadaşlar açılıyor bakalım. Arkadaşlar birazcık sesim değişti.
Davut Temirci işte.
Çünkü Fanta içerken Fanta boğazıma kaçmış.
Ve şimdi arıyoruz arıyoruz da ulaşamıyoruz da.
Bir şeyim olmuş. O yüzden sesim birazcık değişti. Kusura bakmayın ama öyle.
Bana ki en son Şahipli'ye malzeme götürecekti.
Bu APK modu kapatalım böyle.
Bir Şahipli Sami'yi arayın.
Burasını kapatalım arkadaşlar. Bu video biraz uzun sürecek.
Bir durum o durumu bilir.
Yükleniyor diye.
E şimdi Davut malzeme işte gelmemiş.
Haydi bakalım. Oynayalım. Birazcık şöyle gezinelim. Hadi bakalım.
Bir şey de şimdi sıkıntılı ben arama.
Hadi bakalım. Gezelim.
Onlar bir şeyler yapmayı. Yok söyledim ben ona.
Oo, burada bir tane küçük var.
He söyledim.
Yalnız kalmış küçük.
Tamam.
Uzun uzun olmasını seviyorsunuz değil mi?
Kimse gelmedi değil mi?
Böyle kusura bakmayın dedim.
Tamam.
İşte
Şimdi
Tabii ki nedeli yok ki.
şöyle bakalım.
ölüm var la ölüm la. Bunlar zaten böyle.
Neyse.
Yo, Cahit otursun orada neyi bekliyor?
Beklesin ne olacak?
Devam ediyor hala videomuz.
Bir hayat meselesi. Biz olsak doğru.
Arkadaşlar şimdi kameramı açıyorum.
Şu temirci bir daha arayayım ama o açmadığına göre demek ki ben korkmaya başladım.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Açmaz mı?
Gidiyoruz arkadaşlar.
Yani belki Sami'ler götürdü veya
Yani
Vallahi gidiyoruz.
götürdü.
yarın yemek.
He.
Meşgul ama şu anda. Nasıl? Yer açılmıyor.
Kapalı
Kamerayı şöyle şuraya alalım. Aa, burada mağara var. Neyse. Bakalım arkadaşlar, ben hayatta kalma modu oynayamıyorum. Çünkü çok zor. Exo Alperen başarabilmiştir. Ama ben başaramıyorum işte. Heh. O yüzden ben yaratıcı modunu daha da çok sevdim.
Ama meşgul çaldı da.
Tamam açar diyoruz.
Aç.
Öyle olsa açacak Sami abi ya götürdüm ya getirdim. Bu çocuk böyle biri değil ki. Mec malzeme gidecek.
Şimdi
Korona kudu. Başka
hangi bloku seçelim?
Tabii ki.
Vallahi.
Skinleri.
Ya siktir et. Öyle düşünmeyelim de. Tuğba. Çocuk çok iyi bir çocuk ya.
Bunlarla ev yapacağız şöyle.
Hadi bakalım. Yemekten malzeme alırsın.
Dur, şöyle olmadı.
Biz ne yiyeceğim nasıl?
Arkadaşlar düşünüyorum ama. Mızrağı. Arkadaşlar durun.
Şimdi onu kaç kişi arıyordur?
Arkadaşlar
Ha, arayanlar
Evet.
video bitmiyor da.
çakışıyor, onun için meşgul oluyor.
Evet.
Video bitmiyor ama durun arkadaşlar.
Evet.
Videoyu burada durduruyorum. Bir tane mızrağımızı atalım.
Ama en iyisi polis daha telefonu kapanmadan sinyalinden gidecekler.
Hemen geleceğim.
Aptallar mı bu kadar?
Belki de olayın biraz şey olmasını istemiyorum.
Burada bekliyorum.
Ne olması?
Videoyu izleyeceksiniz.
Valla polise haber vermek en faydalı şey.
Ha bu.
Gencecik. Allah'ım yarabbim sen yardım et.
Ama videoyu kapatmayın ha. Geliyorum.
Davut bana bir dön ya. Çok acil ya. Malzeme köye gitti mi gitmedi mi? Burada merak ediyorlar. Yarın cenazemiz var abi. Bana bir dön ya. Niye açmıyorsun teli?
Gider. Mesaj gidecek mi hele? Okuyacak mı, o da var.
Bana soru sevmek ki bana ona göre şey yaparım.
Ne?
Yetişki ben bakın.
Tabii.
Demek hocam. Yok ne olacak ki abi? Ha, Davut Temirci başka bir. Ha, başka bir görüntülü aramada. Acaba onları bir rahat etsinler biraz.
Neyse arkadaşlar, ben kamerayı kapatıyorum.
Ha, demek WhatsApp'tan konuşuyor. Aradın mı WhatsApp'tan?
Oradan bir kere arasana.
Telefon bende.
Sen WhatsApp'tan mı aradın?
Zaten kimse onu akıl etmez. Başka bir görüşme diyor.
Niye açmıyor?
Doğuya da. Şimdi gitarı arayak da.
Hmm.
Arkadaşlar ilerliyoruz daha. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Of, şöyle bir inelim. Arkadaşlar video daha devam edecek. Merak etmeyin. Videonun süresi de varsa. 8 ve 11 yapınca video. Arkadaşlar daha videomuz.
Melike şimdi öbür telefonu açmıyor ama WhatsApp'tan görüntülü konuşma yapıyor şu an. Davut. He. Bak WhatsApp'tan ara he, eminim başka bir görüşmede diyor.
Bu mağarayı kapatalım şöyle.
Oo, Meksika'da dolaşalım lan.
Arkadaşlar şuraya her yazalım.
He. Evdeyim. Ha. Senin haberin yok bir şeyden. Nereden var? Ne? Ya bir sorma la sabahtan telefonu beğendin mi kapı? Tamam da şu anda da ben aradım WhatsApp'tan.
Babam ve diğer adam.
La Kur'an la yok diye başka bir arama. Ne olur? Ne mi yapmışım adamı? Kapat kapat. He.
Yapalım ses ayarı. Arkadaşlar ses ayarı.
Görüntülü aradım. İyi düşündük bunu.
Birazcık şöyle sesimizi açalım.
Marşım
Benim de çalıyordu. Hala görüntülü aramadaysa açmıyor.
şu an kesildi.
Ses ayarımız böyle. Neyse arkadaşlar. Sonuna kadar açalım.
Ya
Ben arkadaşlar kendimize bir kale.
Ben gideyim teyzemi alayım geleyim.
Ne? Babu. Nereye lan?
Başka kimse yok çünkü dönüp köye gideceğim dedi.
Teyzemi alayım geleyim.
Kimseyi toplayıp götürme bana.
Babu la.
Ne ne? Vallahi billahi teyzeyi alıp geleceğim lan.
Abi git ya, bir git ya. Babu. Gelin mi lan?
Manyaklaşma zaten. Her taraf virüs dolu. Sabahtan beri geziyor.
Ne ya? Ya ben de gelsem ne oluyordu sanki?
He?
Ne oluyordu sanki ya?
Ne oluyor ha?
Arkadaşlar babamla konuşuyorduk tam. Evet, böyle şöyle evimizi yapalım. Videoda bitsin.
Senin buralarına ne oldu Emre? Buralarına?
Ya ıslak.
Niye morarmış?
Bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Neyse arkadaşlar. İkinci bölümde bu eve devam edeceğiz. Hadi.